İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Allahümme barik lena fi Şamina, Allahümme barik lena fi Yemenina. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiş. Demiş ki ya Rabbi Şam ve Yemen'i mübarek kıl diye. Şam ve Yemen'i mübarek kıl. Bunun için Antep toprağı Şam'a girdiğinden dolayı Antep'e hakikaten ayrı bir bereket var. Antep'in dışına çıktığınız zaman yiyecek bir şey bile bulamazsınız ya. İstediğiniz gibi. Ama Antep'e gelse bir adam yani 20 lirayla, 30 lirayla, 40 lirayla veyahut da 50 lirayla bile karnını doyurur ya. Ama Antep'in dışına, Şam toprağının dışına çıktığımız zaman bu bereketi bulamazsınız. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dua etmiş. Allahümme barik lena fi Şamina ve Yemenin. Ya Rabbi Şam'ımızı da mübarek eyle, Yemen'i de mübarek eyle. Kalu ve fi necdina. Oradaki bulunan sahabeler diyor ki ya Resulallah Necdimizi de, Necd şimdiki Riyad yani. Suudi Arabistan'ın neresi? Başkenti Riyad. Ya Resulallah Necdimizi de yani bu bölgeye de mübarek kıl deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikinci sefer Allahümme barik lena fi Şamina ve barik lena fi Yemenina. Ya Rabbi Şam'ımızı ve Yemen'imizi mübarek eyle diyor. Sahabeler yine ve fi necdina deyince hunake ezzelazil vel fiten ve min evgale minha yahrucu karnu şeytan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Necid'den yani Riyad'dan ancak zilzeleler, fitneler ve şeytanın boynuzu oradan çıkar diyor. Şeytanın boynuzu. Hakikaten de şimdi bakın arkadaşlar, şeytanın boynuzu nasıl bir boynuz? Oradan bir fikir çıktı dünyaya. Vahhabi taifesi ya. Bugün IŞİD onlardan türedi, DAEŞ onlardan türedi. Niye? Bugün Sofiye kesimini hem mürted ettiler, hem küfür ettiler, hem canlı canlı öldürdüler, boğazladılar, küfür diye öldürdüler ya. Bakın işte şeytanın boynuzu olduğu nasıl besbelli. Müslümanı Müslümana kırdırdı ya. Müslüman adam şehadet getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah diyor. Adamı gene kesiyor. Yani ya adam Müslüman şehadet getirmiş ya, la ilahe illallah diyor ya. Sen bu insanı nasıl öldürürsün yani? O da öldürürken Müslümanlık adını öldürüyor yani. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Şam'a ve Yemen'e mübarek olsun ya dua etmiş. Elhamdülillah Şam'ımız kurtuldu şimdi. İnşallah tez zamanda da Allahu Teala Yemen'i kurtarmayı nasip eylesin.